Veri tabanıyla bir reh-, telefon rehberi uygulaması yapmak istiyoruz. Ee, burada telefon numarası ve ad soyad kaydedeceğiz. Ee, bunlar kayıtlar arasında gezeceğiz. Bir yapı oluşturmak istiyoruz. Öncelikle yapımızı oluşturuyoruz edit text'lerle. Sonra üç tane buton ekliyoruz. Bu yapıyı elde etmek kolay. Koda da bakarsak zaten çok kolay bir şekilde ad soyad, telefon, önceki, sonraki diye butonlar koyuyoruz. Ve de kaydet butonu. üç tane buton, iki tane edit text koyarak bu işi yapabiliriz. Şimdi kod kısmına gelecek olursak, önce projemize bir tane data helper eklememiz lazım. Data helper sınıfını oluşturuyoruz. Yani sağ tıklıyoruz, new Java deyip data helper oluşturuyoruz. Data helper'ın içerisinde bize neler lazım? Birincisi veri tabanı ismini tutacağım bir string sınıftan string sınıfından bir değişken. Sonra bu database'in içerisindeki tablonun ismi. Sonra kolonları I D kolonu, işte numara birinci, ikinci, üçüncü gibi bunları taşıyabilmek için I D, ad, soyad ve telefon. Yani onuncu sınıftan hatırlarsanız I D, telefon ve e, bunları göstermiştik zaten. Aynı mantık. Bu veri tabanımızın içini oluşturmak için gerekli olan değişkenler. Şimdi Data Helper e, sınıfımızı oluşturacağımız sınıfın nelere ihtiyacı var? S Q L Lite Open Helper diye bir sınıftan elde ediyoruz. Bundan yapıyoruz. O yüzden extends S Q L Open Helper koyuyoruz. Open Helper'ı ilk çalıştırdığımızda, yani bu sınıfın kurucu metodunu oluşturduğumuzda content content iki tane içerik geliyor. İçerikler yapınca super fonksiyonu kullanarak content, database, database'imizin adını ve e, bu bu yapıyla ne yapmış oluyoruz? Aslında biz bir veri tabanı oluşturacağımızı varsa ki veri tabanı, bunu sadece e, silip yeniden oluşturacağımızı belirtmiş oluyoruz. Şimdi super helper dediğimiz zaman o create metodunu çalıştırıyor. E, create metodunu eğer varsa, yani daha önceden bakıyor, eğer böyle bir veri tabanı varsa ne yapıyor? Önce e, bu tabloyu drop'la kaldırıyor. Sonra yeniden oluşturuyor. Yani tekrar gelip create table veri tabanı kişiler tablosunu bu veri tabanı içerisine bu tabloyu oluşturuyor.
Bu iş bu işi yapıyor. Yani şu üçü bu işe yarıyor. Peki bundan sonra ne yapıyor? Eğer biz bir e, veri tabanına bir kayıt eklemek istediğimizde ne yapıyor? Bir database yazılabilir bir database haline getiriyor. E, content views içerik e, görünümü e, alıyoruz. Bunun içerisine de işte kolon I D'sine ad soyadını, kolon telefonuna telefonu, yani şuradan göndereceğimiz main'den göndereceğimiz ad ve telefon satırlarını alarak buraya getiriyor. Bunları database insert komutuyla, D B insert komutuyla tablomuza, yani kişiler tablomuza eklemeye çalışıyor. Dönen değer, dönen değer eğer eksi bir ise ne demektir? Bu ekleyemedi. Bir sorun oluştu. Eğer birden fazla, fazla farklı ise bir değer, mesela üç gelecek, beş gelecek, bir değer döndürür o mutlaka. Onu da e, bu e, fonksiyonun değeri olarak dönecektir. Ve biz bunu öbür tarafta ekleyip ekleyemediğimizi anlayacağız. Tüm veriler e, prosedürü ne yapıyor? Yine veri tabanı oluşuyor. Bu sefer readable, bakın readable, ora writable, yani yazma modundaydı. Bu da okuma modunda açıyor. Ve her satırı select yıldız from kişiler dediğimizde ne yapar? Bütün kişiler tablosundaki her şeyi, verileri alır. Raw query dediği de bu elde ettiği satırları e, cursor'a uygun olarak satır satır I D, işte ad soyad, telefon şeklinde bize gönderecek. Gelelim main'e. Main'de ne yapıyoruz? Şimdi her zaman olduğu gibi bu bunları ilişkilendirmek için edit text, telefon, kaydet, önceki buton, sonraki buton dedik. Bir şeyimiz var. E, D B helper bu sınıftan bir nesne oluşturuyoruz. Bir de cursor sınıfından bir cursor sınıfı oluşturuyoruz. Bu da her bir kaydımızı elde etmek için kullanıyoruz. Toplu, yani burada mesela S Q L ile elde ettiğimiz bir şeyi bunun içine koyacağız ve buradan çekeceğiz. İki tane daha değişken yapıyoruz. Current index mevcut aktif olan, e, seçili olan satır numarası ve total kaç tane olduğunu görmek için kullanacağız. Şimdi biz create metoduna geldiğimizde ne yapıyoruz? Önce find by I D ile bu ad, soyad ve telefonu eşleştirdik. Kaydet butonu, önceki butonu, sonraki butonları ne yaptık? Eşleştirdik. Şimdi yine bu helper sınıfımızda oluşturduk. Oluşturduktan sonra OpenHelper'da tüm verileri çekmeye çalışıyoruz. Yani veri tabanımızda var olan verileri çekmeye çalışıyoruz. Çektik diyelim. Ee, aldı ve get count cursor'ın get count e, fonksiyonu kullanarak da kaç tane toplamda kaç tane e, sayı satır olduğunu, kaç tane kayıt olduğunu buradan öğrenebiliyoruz. Demiş ki eğer demiş move first, yani gidebiliyorsan bir sonraki kayda gidebiliyorsan, yani ilk kayda move to first, ilk kayda gidebiliyorsan göster. Gösteremiyorsa bir kayıt yoktur zaten. Bir şey gösteremeyecektir.
Peki kaydet butonuna basınca ne yapacak? İçindeki veriler varsa ne yapıyor? Bunları alıyor. Ad ve telefon, ad ve tel e, değişkenlerini. Bunları ekle ile gönderiyor. Gidelim mesela. Gittik. Ekleye geldik. Bakın. Soyadı, ad soyad geldi. Writable olarak açmıştı zaten. Adı buna, bunu buna aktadı kolonları ve bu C V ile, yani C V şu kolona karşılık şu, şu kolona karşılık şu bilgi gönderdi. Kaydetmeye çalıştı. Eğer eksi bir gelirse kaydedemedi anlamına gelir. Eksi birden farklı bir değer gelirse kaydetti anlamına gelir. Buraya geldi, diyor ki işte e, bu, bu sonuç işte eksi birden farklıysa, yani kaydettiyse true gelecek buraya. True gelirse ne yaptı? Kayıt eklendi mesajı yazacak. E sonra da tüm verileri yenilemek için, yani tüm verileri ne yapmamız lazım? Yenilememiz lazım. Çünkü yeni bir kayıt ekledik. Ve move to last. En son kayda git ve bu kaydı göster. Göster, kaydı göster şey neydi? Kaydımızı göster. Şuradan kayıt göster butonuna gidiyor. Edit text'in içerisinde one get count ad soyad işte bilgisini ne yapıyor? O e, sütunun değerini getiriyor. Telefon sütununun değerini getiriyor ve bize gösteriyor. Mev aktif count'un değerini göstermiş oluyor. Burada da bunu göstermiş oluyor. Peki ileri geri, yani önceki ve sonraki butonları ne iş yapıyor? Ee, burada bir şey daha var. Ben şunu ekledim. Eğer böyle bir şey getirememişse kayıt başarısız dedi. Eğer yapamadıysa eksi bir geldiğini düşünün. Kayıt başarısız diyebiliriz. O anda veri tabanımızda bir şey olmuş olabilir. Gele göremeyebiliriz. Önceki ve sonraki butonlarında ne yapıyor? Şimdi eğer sıfırdan farklısı, yani gerçekten bir değer varsa bu işlemler yap. Yoksa bir kayıt yok mesajı göndermesini istedim. Varsa, herhangi bir kayıt varsa ne yapacak? Burada ne yapacak? Move to previous. Bir öncekine git. Bakın first değilse, zaten başlangıçta değilse bir öncekine git. Bir öncekine git ve göster. Ee, zaten ilk kayıttaysa ilk kayıt diye bize mesaj versin. Bir gidemediğini göstersin dedik. Ee, bir sonraki butonuna bastığımız zaman ne yapacak? Bu sefer de son kayıtta değilsek bir sonraki kayda git ve onu göster. Yine aynı kayıt yoksa yine kayıt göster dedik. Bu şekilde yaptık. Bakalım, bismillah diye başlayalım. Programımızı derlettik. Geldi. Bakın hiçbir şey yok. Dikkat ederseniz bakın kayıt yok diyorum. Önceki sonraki kayıt yok mesajları alıyor. Hemen böyle yapalım mesela. A, A, B, B. Telefon numarası bir bir bir. Kaydet dedik. Bakın ne kayıt eklendi dedi.
Silelim. Ee, C C D D iki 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 dedik. Kaydet dedik. Bu da kaydetti. Önceki. Şimdi bakalım. Önceki sonraki gelmedi. Bir kontrol edelim. Evet, geldi. Burada şu satırımızda sorun olabilir. Bir öncekinde. Şimdi biz dedik önceki kaydı eğer sıfırdan farklı ise sıfırdan farklı ise bunu yap dedik. Bir kaldıralım bakalım ne olacak. Geç bu sefer de hata verir. Yani burada fazladan bir yapı var gibi. Önceki kayda bastık. Eğer sıfırdan bir kayıt varsa bunu göster. Değilse değilse kayıt yok diye bir bitir. Doğru. Bu iş böyle. Burada da yine aynı şekilde son kayıtta değilsek bu sefer bunu göster. Ola ki bir kayıt yoksa da kayıt yok de demişiz. Güzel. Sonraki demişiz. Bakın son kayıttasınız diyor. Önceki geliyoruz. Öncekinde ilk kayıt diyor. Güzel. Bunları da göstermiş olduk. Şimdi silelim. D D E E üç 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 dedim. Kaydet dedim. Kayıt eklendi dedi. Önceki diyorum. Evet. üç de geliyor artık.